Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte bir bulmaca çözeceğiz. Hangisi daha önce ölecek? Evet, bulmacamızın adı bu. Bakalım kaçta kaç doğru bilebileceğiz. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Sizce hangisi ölür? Şimdi e, bu bunu yapsarsa bu hemen olur ama bu da bayağı kalaşnikovlu bir şey bu. Bence ilk bu bunu öldürürse her türlü bu ölür. Abi İlk bu ölür. Net. Tamam. Ben diyorum ki ana. Sizce ilk kim ölecek? Evet. Ee, abimiz böyle. Bu buna ateş atarsa. Çünkü bunda bir şey yok. İlk bu ölecek ya. Bu buna ateş atarsa. Abi çok zor. Ay puanım mı var bir de benim? İlk bu ölür. Evet. Tamam, ilk bu ölür. Aynen öyle. Bu da ondan sonra ölür. Okey. Sıradaki. Şimdi on saniyemiz varmış bu arada. Ben bunu bilmiyordum. Bu buna atarsa bu önce önce hangisi ölür? Önce bu ölür. Bu ölür. Hadi bu, bu diyorum bu. Ana. Hayır ya. Hayır doğru. Ne alaka? Ay ben zamanla yarışamıyorum. on saniye niye veriyorsunuz ya? Daha fazla verin. Şimdi önce hangisi ölür? Ee, bu burayı yapıyor. Aa, hayır hayır. Bu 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 ölür. Bu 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 bu. Bu ölür bu. Ha? Rip. Kardeşim sen de niye ay ayağının ucunu kesiyorsun ki yani? Evet, e, işler gitgide zorlaşıyor. Paraya kavuşan mı, kalbe kavuşan mı ölür? Nasıl? Nasıl ha? E, kalbini verirse, parayı verirse abi net ilk bu ölür. Ben diyorum ki bu. Bu çünkü parayı atıyor. Abla hiç buna bakmaz yani. Hii. Ha bu aşık olduğu için. Aşık olduğu için sevgilisine gitmeye çalıştı. Ya inanamıyorum ya. Kaçta kaçım? Çok da çokum. Bakalım ilk önce hangisi ölecek bakıyoruz. Bu buna aşık. Bu da buna cilve yapıyor. Ha. Ee, bu geri gitti. Hayır çocuğum mal mısın? Ay! Ne yaşanıyor? Ana! Ay Allah seni kahretmesin. Bak bak bak. O da oradan düşecek herhalde. Hala hikayeyi izle diyor. Nasıl bir hikayeymiş bu ya? Ana ne ablaymış bu. Vallahi aşık olan olana bu nasıl bir şey ya? Ee, hep söylüyor bunların. Kız buna gelecek kesin. Kesin bak arabası var, şeyi var. Aşık. Ha, önce kim ölecek? Bu ölecek bu. Kız ölecek net. Hepsi onu öldü, bu buna aşık olacak ha, görürsünüz. Merhaba diyor, param var diyor. Oo. Merhaba canım. Kesin kız ölecek. Net kız ölüyor arkadaşlar. Aynen bak.
Bakalım ölecek mi? Çok heyecanlı. Aa, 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 aa. Üzgünüm. Abiye bak, inanamıyorum. Kızı öldürdü. Param var dedi. Kaçtı gitti ya. Hayret bir şey. Ee, bu kişi kayayı aşağı atarsa ilk kim ölür? Bu, bunu bu ölür. Bu buna gelirse bu ölür. Abi ilk şu ölür ya. Yo bak şu ölür. İlk bu ölecek. Çünkü bak oradan onun kafasına gelecek o büyük ihtimal. Boşluk yeri. Evet. Ana ilk bu mu öldü ya? <laughs> Yani ben çok mu fazla düşünüyorum? Ne yapıyorum? Nasıl oluyor böyle bir şey? Evet, hikayemize bakıyoruz. Ablamız bankta mutlu bir şekilde oturuyor. Bir abi geliyor, bisikletli abim. Bu buna aşık olacak kesin. Bunlar sürekli birbirlerine aşık oluyor garip bir şekilde. Sonra arabalı bir abi geliyor. Tabii ki de abla ona gidecek. Net. Aynen öyle. Döndü bak, para dedi. Para dedi, kalp dedi. Abi üzüldü bisikletli olan. Şu hale bak. Abla ölsün o zaman. Sen ölmeye hak ettin. Yazık, bunun hiç günahı yok mu he? Evet, başlangıç. Bunu ezecek mi? İnanamıyorum. Bunu, bu bunu ezecek. İnanamıyorum. Hem arabaya <laughs> bindi. Aa. Aa, ölmedi. İntihar mı edecek acaba? Ben onu ezeceğini sanmıştım. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yaptın? Bu da ölmedi. Ana! Oha! Bak hiç bu yolu beklemiyorduk şu an. Bunlar gitti geri neden buraya geldiler? Abiyi de mi almaya gelmişlerdi mesela? Ne alaka? Bakalım. Tuvalet var. Burada da bir iskeletor var. Okey. Hangisi girerse ölür. Elinde baltalı olan ölür tabii ki de. Bu ölecek. Bu ölecek bu. Net bu ölecek. Yani iskelet bir şey yapacağını sanmıyorum. Bak işte baltalı. Sonunda bulabildik arkadaşlar. Bu da neden böyle duruyormuş? Tuvaletin içinde baltalı bir adam neden bekliyor? Evet, sizce hangisi önce ölecek? Tabii ki de bu. Mu? Bu. Bu ölürse, bu çekilirse. Aa, aa, kaç. Aferin kız sana. Aferin. Vallahi kırk yılın başında bir şeyi doğru bilebildik şükür. Bakıyoruz. Evet, e, futbol topu taşıyor. Bu da sandalye taşıyor. Fight mı var? İkiniz birbirinin kafasına atacaksınız. Bir dakika, hikayeyi izle dedin de bu niye öldü şimdilik ya? Ha, bu bunu keser. Bak bu bunu keser. Aynen öyle. A- Allah. Tamam. Ee, güçlü olan abi. O ona aa. Ne yapacağız şimdi? Bir yerde Kalaşnikov var. Hangisi önce ölür mü? Ya ben bu bunu atsa, bu bunu atsa, bak bu da buna gelse hangisi daha bu önce ölür. Ne olur bu önce ölsün hadi. Hani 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 hani. Hadi atın, atacak mısınız çünkü? Aynen ha. Ha.
Vallahi biliyoruz ha. <laughs> Evet, e, birbiriyle karşı e, fight yapan birileri var yine. Bu eline baltayı, ay gitti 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 gitti. Aynen öyle. Mavilerin kırmızılarla savaşı. Şimdi hangisi daha önce ölecek? Bu buna, ana. Anam. Abi. Oo, bu bunu mu, bu bu mu, bunu. Şimdi şöyle attığına göre bence ilk bu ölecek arkadaşlar. Çünkü bu üstüne gele- gelebilir. Hayır ya. Ölmüyormuş. Ne bileyim ben ya. <laughs> Al işte, herkes öldürdü. Neden böyle bir şey yaşandı şimdi? Niye öldürüyorsun abi? Önce bu ölmedi ve herkesi de öldürdü. Bir güzel. Oh. Yetmedi, biraz daha öldürüyor. Evet, böyle bir olayımız var. Tamam, çarklarla ve e, wrecking ball'larla. Okey. Bunu yapıyorsunuz, bu buraya geliyor. Hmm. Sonra bunu yapıyorsun, kafana gelir yavrum. Şimdi hangisi önce ölür sizce? Şu daha çok sallanıyor. Şu mu daha önce ölür? Bilmiyorum ki, bu sallandığı için bu ölür gibime geldi ya. Bilemedim ki. Aynen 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 aynen. Evet abi, hem de ters köşeymiş ya. Tamam, ben onu fark edemedim. Sonuçta doğruyu bulabildik sonunda. Allah, beynim yandı ya. Bu nasıl bir bulmaca ya? Evet, hikayeyi izliyoruz. Ee, sevgililer geldi. Sinemadayız arkadaşlar. Tamam. Onlar ne yapıyorlar? Aşk yaşıyorlar. Bu da böyle bakıyor. Neden böyle bakıyor? Beğenmedi mi? Ha. Cringe buldu bunları. Tamam. Okey, bence de çok cringe. Bir kız, bir abla geliyor. Sen de onunla mı aşk yaşayacağım bakalım. Hmm, bu abla da burada. Hmm, gülümsemeye başladı. Ne oldu cringe? Ha? Az önce cringe'ti. Neden böyle oldu şimdi? Yani şimdi ortaya bir tane de adam gelecek. Onunla bu kız aşk yaşayacak. Aynen öyle. Sonra fight olacak. Hadi bakalım. Hmm. Ha, bu buna aşık oldu. Ha, bu da buna aşık oldu. Bak. Hemen sinirlendin abim. Az önce cringe buluyordun çünkü. Şimdi önce hangisi ölecek? Ne bileyim ben hangisi. Şu ölür herhalde ya. Yani bu buna sinirlendiği için ne yapıyor bu? Koltuğunu alıp gitti mi? Hii. Oha oha! Sakin ol be adam. Birazdan birileri gelecek mi? İnanamıyorum. Tanımadığım bir kız için değer miydi hapis yatmaya ha? Evet, yine balta ve Kalaşnikov savaşı var arkadaşlar. Bakalım sizce kim yenecek? Şimdi baltayı böyle atarsa, Kalaşnikov'u da buradan atarsa önce hangisi gider? Bu mu gider ya? Ya bilmiyorum, çok tuhaf ya. Of.
Sonuçta sen de gidiyorsun. Neden? Ama olay şu zaten. Önce hangisi ölür yani? Ne bileyim ben. Ne, kimin ne yapacağı belli olmuyor ki. Tamam, buradan sopa savaşları. Şimdi önce hangisi mi ölür? Ana ana ana. İkisi de birden öldü. Tamam. <laughs> Hepsi geliyor. Hepsi. E, o, o. Ölen ölene. Ölen ölene. Bu ne böyle? Rahatlatıcı video gibi. <laughs> Ne yaşanıyor? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz dostlar? Ha? Okey. Ha, şimdi önce hangisi ölür? Şimdi önce bu ölür abi. Ya bunun elinde şey yok çünkü. Olmaz mı? Oo, ha. Sonunda öldün. Okey. Önce hangisi ölür? Şimdi bu bunu atsa, bu buraya gider. Bunu atsa hangisi daha yakın? Şu daha mı yakın ya? Bu hemen düşer sanki. Evet. Önce bu ölür arkadaş. Ha? Evet. Ne yazık ki dostum. Otobüs durağına bir ablamız geliyor. Elinde çantasıyla birlikte. Burada Gaps mı var? Ha? Şu an Gaps mı olacak? Evet, sanki şu bir şeyler yapacak gibi. Bak bak bak, geliyor geliyor geliyor. Şu nasıl bir nasıl bir tip ya böyle? Dostum ne yapıyorsun ya sen? He, önce hangisi ölecek şimdi? Ee, bilmiyorum. Çok tuhaf. Bu mu ölecek? Ama ben nereden bileyim bunu? Bu mu? Hadi abla diyorum ya. Ne alakaysa. Çok merak ettim. Gerçekten aşırı merak ettim. Tam bu buradan geçti. Net abla ölecek. Vallahi abla. Abla. Yoruldu abla. Tamam, buradan atladı bu da. Wow, wow. Ne alaka? Bu abla buradan geçemeyecek mi yani? Olay bu mu? O zaman abla ölmedi ya. Sanki. Şu an hala Gaps devam ediyor. Okey. Ha? Ana, önce bu öldü. Oha, hiç beklemiyordum gerçekten. Vallahi beklemiyordum. Abla arkada kaldığı için onun öleceğini düşünmüştüm ama çok tuhaf. Evet, e, kadınlar ve erkekler tuvaleti var. Abla kadınlara gitti, abi de erkeklere gitti. Bu abi kaldı. He, bu da erkeğe gidecek tabii ki de haliyle. Önce kim ölecek mi diyecek. Ama kıza gidiyor. Oha! Ne alaka şimdi? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Bir de böyle yapmış. Önce bu olacak. Bu, bu da hak etti çünkü. He. Kız da ablam ooo ayı gidiyor çekti. İşte bu. Kadınlar tuvaletine girmenin bedelidir bu. Ayıp be. Pis adama bak. Kafasını abla da kapının içine geçirmiş. Evet. Evet. Yine fight'ımız başlıyor. Ee, e, güleştiniz. İkiniz birden öldünüz. Sıradakiler geliyor. Bunlar sürekli birbirleriyle güreşiyorlar. Garip bir şekilde. Ee, evet. Ölen ölene dostlar. Çok güzel. Şimdi. Ha, hangisi önce ölecek? Bu ölecek. İki kişiye bir çünkü.
Ya bu bununla savaşırsa. Bir dakika bak, bu bununla savaşırsa bu kalır. Şu ya, bu bu bu, bu ölür. Hadi. Bence odur. Oo, Gaps. Gaps. Aynen öyle. Aa, bu da kaçıyor. Aa, geliyor geliyor hala arkasından insanlar geliyor. Kan davasına döndü bu olay. Tamam, tren yolundayız şu an. Abi neden raylardan gidiyorsun? Manyak mısın ya? Dur diyor. Sizce hangisi ölecek? Şimdi dur derse bu buradan mı gidecek? Yani burada bir ince mi düşünmeliyim? Bu ölür ya önce. Tren gelirse eğer. O sanki bu ölecek gibi var ya. Hadi bakalım. Şu an ters köşe yiyeceğiz. Oha. Yemedik. Nasıl yemedik? İnanamıyorum. Tamam. Ee, önce hangisi ölecek? Bu bunun kafasına düşer, bu ölür. Bu abi bunu kesemez çünkü. Net. Önce bu ölecek. Bakalım. Evet. Aa, evet yani abi. Yani niye ağacı kesiyorsun? He? He? Yani. Evet. Önce sizce hangisi ölecek arkadaşlar? Ee, önce bu ölecek. Çünkü bu bunu yapar. Bu burayı yapar. Çünkü bunun hiç ölecek bir tali yok yani. Bu ölüyor. Görelim bakalım. Ana. Aa, evet abi. Abi yani. Bu ağacın üzerinde ne yapıyorsunuz siz? Ben anlamadım ki. Bu kişi kayayı aşağı iterse ilk kim ölür sizce? Şimdi bu buraya giderse buradan buraya dönmez. Bu, bu ölür ya. Bu böyle gider herhalde diye düşünmekteyim. İtemeyecek mi yoksa? Kendisi mi ölecek acaba? Evet, öldü abim. Ana bu ardından bu da öldü. Ay. Evet, e, sizce önce kim ölecek? Bu bunu buraya atarsa bu ölür ya. Bu ölür net. Bu buradan gelirse, evet, oraya düşerse aynen öyle, öldü bile. Gitgide biraz kolaylaşmaya başladı sanki. Sistemi çözdük. Ben ilk başlarda çok şey düşünmüştüm. Sistematik düşünmüştüm ama hiç sistematik düşünmemek lazım. Tamam, bunlar net birbirine aşık olacak. Ne yaptı o? Ne yapıyor bu? Ay, adam boğuluyor ablam, ne yapıyorsun? Önce kim ölecek? Bu ölecek herhalde ya. Bu mutlu gibi çünkü. Vallahi ana, oha, bu bunu sinirlenip, oha abi. <gasps> Bu tam benim sinirlilik hareketim. <laughs> Gerçekten çok korkunçsun. Evet, hikayeyi izliyoruz yine. Telefonla gözünün önüne bakmıyor. Bak bak bak. Telefonla bakmayıp aşağıya boylayacaklar şu an. Ha, bir gitti. Aynen öyle. İki gitti. Üç gitti. <laughs> Dört gitti. Sizce önce hangisi ölecek diyor. Şimdi bu ölmeyecek bence. Çünkü bu telefona bakmıyor. Bu ölecek diye düşünmekteyim. Haydi bakalım. Eğer bu Kuzu psikolojisine gir- girmezse evet ya. Ya işte telefonunuza böyle bakarsanız böyle ölürsünüz he. Evet, e, aşık bir çiftimiz var. Bir yere doğru yürüyorlar. Hızlı hızlı hem de. Hmm. Bisikletli bir abim geliyor. Önce kim ölecek mi diyecek. Bak aşık oldu. Yeter ya yeter, bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir iş ya? Abi ne üzülüyorsun, boş ver, değmez o kadına ya. Ha bu bunu görecek şimdi, buna aşık olacak. Ha gör. Evet bak. Ya. Haydan gelir böyle böyle gidiyor işte. Ya. <laughs> İnanamıyorum. Şimdi bir de araba gelecek kesin. Tabii hem de kırmızı son model. Ha, ablam da ona gitti. Bence bu abla biraz ölmeye hak etti, ne diyorsunuz? Hı? Bu ölecek gibi ama. Çünkü biraz etme bulma dünyası gibi. Aynen öyle. Yine yaşadı ya. Help me diyor. Kurtarma kurtarma kurtarma. Hangisi ölecek mi diyecek. Hey baby, I'm sorry, I love you. Hangi birini seviyorsun bunun? Abi bu ölsün. Bu ölecek bence. Umarım öldürürsünüz. Ya ne yapıyorsun abi sen ya? Bu da bunu itecek. Tabi. İnanamıyorum. Puh size ya. Hiç aklınız yok gerçekten. Ha şimdi bir de buna gidecek bu. Değil mi? Net. Evet ya. Ya ya. Onları öldürdüğüne değdi mi? Ha? İnanamıyorum ya. Bu nasıl bir hikaye böyle? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte önce hangisi ölecek bulmacasını çözmeye çalıştık. İlk başlarda biraz e, karmaşık düşünmeye çalışmıştım ama düz bir şekilde düşünmek gerekiyormuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz bulmaca oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.